Burası Gökçeada'nın ilk zeytinyağı fabrikası. Şimdi kapıdan içeriye giriyoruz. Görüyorsunuz. Yıkılmış elbette. Diğer bütün binaların başına geldiği gibi maalesef burasının başına gelen de o. Şurada zeytinlerin ezildiği yer. Daha sonra şu bölgedeki yapılan diğer işlemlerle yağ buralara akıtılıyor. Elde edilen yağ da daha sonra şurada bekletiliyor. Adanın diğer evlerinde olduğu gibi burası da harabe, yıkılmış, yarım kalmış hayatlar, terk edilmiş. Oldukça insan hüzünleniyor.